Arkadaşlar, şimdiki videomuzda PUBG Mobile oynayacağız. Video abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Unutursanız her videomuzda hatırlatıyoruz zaten arkadaşlar. O büyük bir birlik olmamız için birçok abonelikleri ve like'ları yapınız. İyi seyirler dilerim. Şimdi PUBG Mobile oynuyoruz ve kolay mod. Daha küçük olduğum için öyle oynayamıyorum ama zor mod. Ancak kolay gidiyor bana. O yüzden de öyle yapıyorum arkadaşlar. Savaşa başlayacağız biraz. Şimdi başlıyoruz. Tek kişi. Ben de o tek kişi 96 kişiye karşı. Bunu herkes yapar. Atladık. Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok üzülürüz. Şimdi iniyoruz aşağıya. Bakalım bakalım neler çıkacak. Çok meraklıyım ya. Buradan da iyi adam çıkar. Değil mi? Buradan çünkü oynuyordum. Hep adam çıkıyordu. İyi adam çıkar buradan bence. Şöyle atladık. Wow, şimdi de çok iyi şeyler aldım. Taramalı. Kıyafet. Ne be? Kask, bomba, çantacık. Red Bull. Heyecan. Acil durum çantası. Azıcık üst katlara çıkayım. Arkadaşlar, kendime bir sakızı aldım. Öyle daha iyi oynuyorum çünkü.
I got supplies.
O yüzden bir söz. Hep zaman bir söz oynuyorum zaten. Alayım şunları da, çok güzel oldu. İlk. Wow. Yine dürbün. Arkadaşlar, şuradan düzgün bir şey çıktığını göremedim ama. Silahlar güzel de. İyi şeyler. Wow, adam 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 geldi.
Aldım, aldım şunlardan. Bir şey unuttum. Aldım şeyleri. Yuh. Hemen yanımızda kırmızı yer belirdi arkadaşlar. Wow, iyi silah çıktı ama. Çok iyiymiş. Yaptım şunu. Mermimi değiştiriyorum. Heh. Aldım. Güzel eşya da çok iyi pek yok. Sen arkadaşlar, bir keresinde PUBG'de ne oldu biliyor musunuz? Çağlar, ben ve Çağlar'ın kardeşi oynuyordu. Sonra da çok iyi barınmıştık bir yerde. Tam bir adam gördü bizi. Elinde de çok iyi bomba füzeler vardı. Bende de füze vardı. O yüzden karşı gelemedik. Onda hem kilitlenebilen hem de çok güçlü füze vardı. O yüzden bir şey diyemedik abi. Öldürdüm adamı. Wow. Dayandım, iyi dayandım. Bir şey de yok ki. 81 kişi. İyi. Çok iyi. Adamdan çıka çıka hiç gerekmeyecek şey çıkıyor. Evet. Evet. Şimdiden çok iyi kişi öldürdüm. Daha çok kişi öldürdüm ama oyun 3 kişi öldürdüm diye sayıyor. Red Bull içeceğim.
Oh. İlacı kattım içtim. Bakalım ne? Wow. Kim ateş ediyor? Benim şu her çantasını almam gerekiyor. Oradaki adamlara dalamayacağım. İlk önce şunun bunu toplayayım. Çantasını.
I got supplies.
Adamda bir şey yok ki. Bir kişi taramalı. Onun kişi şehit bir şey. Wow, siz bana karşı geliyorsunuz he? Dur be, ilacımı doldurayım. <laughs> Gördüm. Nerede biliyorum. Hazırım. Seni öldüreceğim kanka. Ben seni öldürmedim. He, seni de öldürdüm artık. Ha ha. Adam nerede ki?
Silah değiştirmem.
Arkadaşlar, çok iyi oynuyorum bu arada. Bakalım bakalım daha nelerle karşılaşacağım. İki.
I got supplies.
İşte.